Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın kına gecesi var ve o arkadaşımı siz tanıyorsunuz. Yani beni sürekli izleyenler, takip edenler biliyor. Psikolojik danışman Gamze Ünal. Onun kına gecesine birlikte burada hazırlanacağız ve ben de size kamerayı açtım. Şu an şekil A'da görüldüğü gibi yatak odamdayız arkadaşlar. Az önce duştan çıktım. Saçlarımı daha henüz taramadım bile. Öncesinde saçlarım kurusun. Kurumadan önce de makyajı bitirelim birlikte. Bu arada elbisemi göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şunu giyeceğim. Bunun tonlarında far süreceğim. Hadi o zaman başlayalım zaman kaybetmeden. Öncelikle yüzüme Nivea'nın nemlendiricisini süreceğim arkadaşlar. Şunu kullanıyorum. Şu arkadaşlar. Bunu gratisten almıştım indirimdeyken. Gayet güzel bir krem. Hele gece yatmadan önce sürerseniz çok güzel bir kokusu var. Şimdi kapatıcı yapacağım. Çok yakında size bir sürprizimiz olacak. İnşallah gerçekleştirebilirsek. O yüzden çok konuşmak istemiyorum o konu hakkında. Size de bahsetmeyeceğim şu an. Olursa tabii ki de videosunu çekeceğim. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum şu an. Ama güzel şeyler olduğunu söyleyeyim şimdiden. Bu arada fırçalarımı yıkamadım daha henüz kardeşimin düğününden sonra. Far fırçalarını yıkamadığım zaman renkler çok karışıyor arkadaşlar birbirine. Ve kapatıcımı sürekli gösteriyor. Bunu hiç değiştirmeyi düşünmüyorum. Sürekli bundan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Fondötenim var. The Rimmel markasının. Şununla da hemen şöyle geçelim. Evet, fondötenimiz de tamam. Şimdi pudrayı sürelim ki kalıcılığı artsın. Kaş fırçamı aldım arkadaşlar. Fırça değil. Gerçi şöyle ucu. Şu şekilde üçlü böyle bir ucu var. Onu da şöyle boyuyorum. Bir de benim kaş maskaram var. Kaş maskarasını da üstünden geçeceğim. Yaydıracağım yani bu sürdüğüm şeyi. Şimdi kaşlarımı şu şekilde kaldırıyorum. Şurayı da yara yaptım. Deştim orayı. Şimdi aynı şekilde burayı da. Bu işlem de tamam. Kaşlar bitti. Ve çok sıcak oldu. Düzleştiriciyi taktım. Evet. Sıra geldi fara. Ben bazen ne süreceğimi karıştırıyorum arkadaşlar. O elbiseye uygun şun var. Bir de şu var arkadaşlar. Şu ikisini karıştıracağım. Şimdi öncelikle şundan aldım. Şu en aşağıdakinden aldım. Hemen terledim. Boncuk boncuk. Allah'ım yarabbim. Evet. Şimdi üstteki pembeden de şu kenarlara geçiyorum. Hatta karıştıracağım birazdan zaten. Bu far paletini yeni aldık biz. Çok beğendim arkadaşlar. Aşırı güzel yani. Hatta Instagram'dan bir kızla konuştuk. Far paletini sormuştu. Çok beğendiğimi söyledim. Yani uçmuyor hemen gözden. Şimdi tabii ki de şu kenarları şöyle sileceğim. Bir makyaj pamuğu aldım geldim hemen. Şöyle boncuk boncuk terledim çünkü.
Üstünden geçiyorum. Bakın böyle long diye silmeyin sakın ha. Evet, farımı beğendim. Zaten videoda, kamerada çok aşırı net belli olmuyor arkadaşlar. Hello.
Hello canım, ne yapıyorsun?
<laughs> İyi vallahi far çekmeye çalışıyorum anneciğim ya.
<laughs>
Ne yapayım?
Makyaj mı yapıyorsun, hazırlık?
Evet, birazdan da sana yapacağız.
Tamam anneciğim, seslenirsin tamam bebeğim.
Sen de. Hı hı. Farımız bitti. Bronzer'a geçtim arkadaşlar. Farmasi'nin bronzerı. Trafik varmış arkadaşlar. Hüseyin geldi şimdi. Şimdi yalnız. <laughs> Rimele geçtim. Şu Farmasi'nin Double Lash Accent. Hemen üst tarafını açtım. İki taraflı arkadaşlar. Bir de şuradan çeviriyorsunuz. Ama üst taraf daha iyi. Hemen ben sürüp geçebiliyorum. En son oje süreceğim. Burada beraber süreriz. Rimel sürerken şekilden şekile girenler derneği. Okey. Bu da bitti. Ne kaldı geriye? Tabii ki de ruj. <laughs> Aslında ruj sürmeseydim iyiydi. Yemek yiyeceğiz çünkü biz şimdi. Böyle gideceğim arkadaşlar. Ruju siliyorum. Silmeme rağmen aha, ruj sürmesem olur ben. Evet. Rujum bu arkadaşlar. <laughs> Vallahi sildikten sonra daha bir güzel oldu şu an. Ama yemekten sonra bakacağız. Kötü durursa yeni bir ruj süreceğim. Makyaj bitti. Yeter ya, başka daha ne olacak? Şimdi hemen saça geçiyorum. Saçım kurumuş. Saçım çok kolay tarandı şu an, farkında mısınız? Çünkü bunu kullanıyorum. Pantene. 170 derecede şu an düzleştirici. Başlıyorum. Hazır mıyız? Evet. Bitti arkadaşlar. Düzleştirdim. Şu şekilde oldu. Önleri falan da iyi. Hazırım. Yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da elbisemi giyeceğim. Ayakkabı falan filan. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi annemi hazırlayacağım. Hemen annemi çağırıyorum. Onu oturtturuyorum. Güzel bir makyaj yapalım. Onun da saçını saç köpüğüyle, artık uzun saçlı değil anne, biliyorsunuz ki kısa saçlı. <laughs> Saçlarını kestirdi ama çok yakıştı ona da. Saç spreyiyle böyle biraz kabartırız. Güzel olur. Bu kadar. Şimdi annemi çağırıyorum.
Hadi bakalım, ben oturayım buraya.
Hı hı. Ya canım benim. Benim olmuş mu makyajım?
Harika olmuş. Ay çok güzel.
O şeyle uyumlu olsun diye, elbiseyle.
Uyuyacak. Evet. Harika.
Kaşlarımı da düzleştirdim.
Oh.
Belki toplarım, bilmiyorum.
Tamam. Belki de böyle toplayıverirsin olmadı.
Hava sıcak mı, soğuk mu dışarıda? Esiyordur ama gerçi ya.
Açıkta mı olacak, kapalı mı?
Açıktadır büyük ihtimalle, bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu hiç.
Değil mi? Benim bu şekilde <laughs> saçım oldu.
Saçını aslında senin düzleştirip...
Aslında bir şeyler yapabiliriz. Baksana şey gibi aynı ben. Sezen Aksu model.
Evet, Sezen Aksu modeli. Onun da bir saçı böyle değil mi?
<laughs> Aynı onda böyle aynı. Düzleştirebilirsin aslında anne.
Düzleştirelim mi yoksa aslında yumuşacık saçın ya. Hiçbir şeye basım gelmedi saçına.
Yap, değil mi?
Ne sprey sıkasım geldi ne bir şey.
Aslında böyle daha güzel.
Evet. Yumuşacık arkadaşlar.
Senin elbisen ne renkte şu an giyeceğin? Karar verdin mi hangisini giyeceğine? Bir siyah beyaz olanı giyeceğim dedi.
Benim elbisem bordoyu mu giysem siyah beyaz mı?
Bir de bordo. Bordoyu giy bence.
İyi tamam, hadi bordoyu giy.
Evet. O sana çok yakışıyor çünkü.
O yakışıyor. Aynen. Onu giy.
Şu en alttaki.
Evet. O yakışır.
İnşallah bizim gördüğümüz rengi görüyorsunuzdur. <laughs> Bazen farklı çıkıyor videolarda da.
Ha.
Annemin isteyemediği şey. <laughs>
Yandık. Gözlerim sulanacak ya.
Gözleri renkli olduğu için arkadaşlar sulanıyor çok çabuk. Renkli gözlerde mi var bu olay bilmiyorum.
Şimdi ben karşıya bakıyorum.
Şimdi, evet. Şimdi sen kameraya bak.
Hı, aynen.
Takipçilerimize bak hemen.
Ah, öpüyorum onları.
Ay ne güzel oldun kız.
Ay makyaj değiştiriyor insanı.
Baksana. Çok yukarı yapma da bulaşmasın.
Tamam.
Bir kurusun önce.
Evet. <laughs> Yenileyelim mi?
Yelle yelle. Şunla şunla nerede o?
Neyle? Allah seni ne yapmasın.
Benim pervanem arkadaşlar. Ben o yere canımı, ömrümü, hayatımı
Seve seve her şeyimi.
derim.
Ben ayarı kalbimi, yatağımı döşeyim.
Ben o yere kalbimi, yatağımı, döşeğimi sererim.
Severim haberin olsun.
Haberi olsun. <laughs> Tarayınca nasıl fark etti?
Hı. Ben
Taramak bile yetiyor. Şöyle yakından göster bakalım.
göstereyim. Evet arkadaşlar, kaşım böyle, gözlerim de. <laughs> Güzel oldu ama.
<laughs> Evet.
Öyle düzelttiler.
Düzleşmiyordu.
O güç kısa ya.
Kısacık ya.
Öyle içe doğru işte, ben çok severim.
Akıveriyor saçım. Tertemiz ya.
Temiz bir de.
Oldu bence.
Çok güzel oldu. Senin saçların orada biraz kısa mıymış?
Aha, geçen sene düğün işte. Bir senede bu kadar uzadı anne.
Ay.
Ya çok güzel oldu.
Evet, sağ ol anneciğim.
Bir şey diyeceğim. Az önce yemek karıştırıyordum ocakta. Yemek yemeden önce hemen şunu süreyim geleyim dedim. Yemekler ısınıyor. Dün kuru fasulye yapmıştım arkadaşlar ben. Müthiş görünüyor yalnız. Yemek ikinci gün daha güzel oluyor arkadaşlar. Neyse böyle gereksiz bir detaydı. Evet, oje sürmeye başladım.
İkinci katı sürmem gerekiyor ama süremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü saat şu an 8'e geliyor. Hemen çıkmamız lazım. Düğün Pınarbaşı'nda. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Çok hızlı gelişti. Siz çok hızlı görüyorsunuz ama yemeği yedik. Lip gloss'um var. Ondan süreceğim. Oldu bence. Ne diyorsunuz? Şu yukarı biraz taştı. Onu sileyim hemen. Hemen şimdi giyiniyorum ve sonraki sahnede kıyafetimi göreceksiniz. Evet gençler, biz hazırız. Kıyafetlerimizi giydik. Annem de çok tatlı oldu.
Evet, hazırız.
Çok güzel yakıştı sana o elbise. Ben de böyleyim arkadaşlar işte. Elbise dediğim bu. Yani bu elbise de değil aslında. Şöyle fırfırlı böyle. Altı şu şekilde. Elbise gibi duruyor. Aslında değil. Bol olduğu için öyle gözüküyor. Hazırlandık arkadaşlar. Çıktık şimdi. Hüseyin de hazırlandı son kez.
Aynen. Ben hep işten geldikten sonra hazırlandığım için koşturmaca geçiyor benim hazırlanma süreci.
<laughs> Evet. Tommy Life'dan aldığımız gömleği giydi. Çok yakıştı ama.
Hmm. Bilmiyorum rengi nasıl görünüyor ama gayet hoş.
Güzel oldu. Mavi. Açık mavi görünüyor. Ama çok güzel.
Ama oradan nasıl görünüyor?
İşte bilmiyorum. Babam da aşağı indi bizden önce.
Hmm.
Arabayı çalıştıracaktı falan herhalde.
Yok, ayakkabı alacağım.
Takkudu takkudu. İniyoruz gene. <laughs> Babam da pek yakışıklı oldu.
Çok yakışıklı benim adam.
Estağfurullah.
Siyah renk çok yakışıyor ama.
Estağfurullah. Sizlerin yanında sönük kalıyoruz.
Ya öyle deme. Sen daha güzelsin bizden.
Evet, canım benim.
Ya şöyle bir boydan alalım.
<laughs> Evet, oradan
Uhu. Çok iyi, çok. Canımsın sen benim.
Ya.
Banyoda bir alet bozuktu. Onu yapıverdi hemencik. Eline bir iş değdi mi babamın? Hemen anında oluyor yani. Yeter ki bir iş olsun arkadaşlar. Yaptı vallahi, çok iyi oldu. Yoksa biz onu hiç yapamazdık.
Bu kalem tıraş jiletinle.
Uğraşmak istemiyoruz. Kalem tıraş.
Uçağımla tamirini bitirdim.
Heh.
Ha.
Tamirini onunla yaptı, şaka gibi. Onunla Japon yapıştırıcısıyla falan yapıştırdı, bir şeyler yaptı. Bu şey var ya hani, su bastığımız yer, söyleyemedim. Ay yanlış yerden gidiyorum. Arkadaşlar geldik. Burası resmen düğün salonu mevkisi yani. Her yerde düğün salonu var.
Ya burada isimler yazıyor.
Heh, yazıyorsa bakalım.
Bir bakalım anneciğim.
Girişi o taraftanmış. Buraya isimlerini yazmışlar. <laughs> Gamze ile Burak'ın ismi yazıyor. Hüseyin'i bekleyelim. O da otoparka arabayı park etmeye gitti. Şu tarafta sandık da insanlar tanıdık gelmedi arkadaşlar. <laughs> Dedik ki biz nereye geldik falan diye düşündük. Burada müzikler karışmıyor mu birbirine ya?
Her yerde düğün salonu var arkadaşlar.
Güzel, ben çok beğendim burayı.
Karşıda. Evet, ben de çok beğendim.
Baksanıza yukarıya girişe, atlara bak, kanatlarını açmış.
Girişler, evet giriş çok iyi. Şöyle göstereyim. Çok güzel ya. İsmi burada Aşiyan. Gerçi her yerde Aşiyan var. Burası antik, bu taraf Pegasus diye geçiyor. Annemin güzelliği.
Merhaba.
Çok tatlı oldun ya.
Evet, sağ ol canım benim. Sen de çok tatlısın.
Ya. Teşekkür ederim bir tane.
Sağ ol.
Burada otoparklar da ücretli arkadaşlar. Düğün salonunun kendine ait özel otoparkı yok yani. Hadi girelim. Ben Gamze'yi çok merak ediyorum.
Dur ben de merak ediyorum ama daha Gamze gelmemiş.
Nasıl oldu acaba? Boydan böyleyim.
Çok tatlısın.
Takıları taktık. Teşekkür ederim. Takıları da taktık son dakika. Evet, kollarıma. Gelin oldum belli olsun ayol.
Damadım da geliyor. Aşkım da geliyor. Oo, giriş yaptılar. Canım benim.
Otoparkçı peşimden geldi, bırakmadı.
Ya. Ne diyorsun?
Oturduk arkadaşlar biz.
Yoruldum, uykum var, hadi gidelim.
Sen bir de işten geldin. Kıyamam sana.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar düğün salonu çok güzel ama aşırı renkli. Gamze şuradaymış. Birazdan yanına çıkacağım. Kopuyoruz annemle. Şimdiden başladık.
Ha. Ya kırmızı kırmızı ne güzel oldunuz siz.
Ya doya doya öpmek isterdim ama. Arkadaşlar ya çok tatlı olmuş benim bebeğim.
Ya.
Yakışmış kanka. Hayal ettiğimden de daha güzel biliyor musun? Evet.
Ya. Hop. <laughs> Çok güzelsiniz.
Hoş geldin Yasemin Bey.
Hoş bulduk. Allah mesut etsin.
Amin.
Oo, canım benim ya.
Kızlar gidiyor artık.
Evet.
Ya.
Çok tatlı olmuş.
Sen de çok tatlı olmuşsun.
Maşallah.
Herkes nasıl yazmış zayıflamış zayıflamış diye.
Evet.
Evet.
Ya.
Aşkım benim. İzlersin YouTube'dan.
Ya ilkokul arkadaşlığı evlilikleri.
Ya daha devamı da sürecek inşallah. Enişte? Ben seni görmedim.
Ben de çektim.
Eniştelerin gülü.
Ya.
Eniştelerin gülü bu.
<laughs> Ya.
Boy farkına bak ya.
Evet, topuklarım oldu.
Biraz çok uzun. Hep böyle olman lazım senin.
Ne yapalım ya?
Ne boy var? Damat Bey. Merhaba.
Ayakkabıma bak.
İyi, ne yapıyorsun?
Gel. İyi. Buyur gel.
Şimdi Burak abicim sen bu köşedesin. Buraya iki tane bayan arkadaş vereceğim. İki tane kapımız var. Sen diğer kapı, uzak taraftaki kapıdasın.
Tamam.
Yengeciğim sen bu taraftasın. Büyük basamakta bir 2-3 saniye bekleyebilirsiniz. En azından çünkü çoğu kişi bilmediği için nereden çıkacağınızı görmüş olurlar.
Tamam.
Kocaman bir alkış yapıyoruz efendim onlara. Alkışları benim için onlara gelsin efendim.
Alkışlarla beraber.
Bazen yanar kavurur bir için su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için.
Evet, güzel bir alkış daha gelsin efendim bu güzel tabloya.
Gözlerinde kaybolmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım. Dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Evet, bu gecenin mutlu çifti başta olmak üzere oturan tüm misafirimizi dansa davet ediyoruz.
Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım. Çok uzaktı aşk bana, bu yüzden hayattan saklandım. Ben hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Anlamı yok artık sensiz geçen zaman. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Açıp her satırına senin adını yazıp başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum.
Tüm misafirimizi sahneye bekliyoruz. Haydi bakalım. Hep beraber. Aman maşallah.
Ne de güzel gözlerin var, ne de güzel saçların var, sürmek ister. Asmana yalnızsın yine asmana gö. Akşam olsun elleri kaldır elleri, haydi bakayım varsa. Sabahlara dayanamam. Asmana görsün yine aman maşallah. Kıskanmayın ağlı saçlar, siz aleme rezil edelim. Bana can benim, derdim kederim yok benim. Kıskanmayın ağlı saçlar, bizi bizi, kıskanmayın saçlar bizi. Anam sonunda bizi bizi, kıskanmayın saçlar bizi.
Nereden oraları söyle, boğazımda kalsın, boğazımda kalsın. Arabalar patlar gitti mi? Marinalar atlar gitti mi? Peki koluna, koydular yoluna, aklın başına geldi mi? Peki koluna, herkes yoluna, aklın başına geldi mi?
Taş kapının başları
Aşkım oraya çıkalım. Çok terledim gene. Peçeteyle geziyor.
Dikimeli, dikimeli, kız dikimeli, dikimeli.
Hadi aşkım.
Ben gideyim oynamaya.
Havaya gir hadi.
Hazır mıyız? Geliyor. Şimdi.
Burada da yapılmaz aşkım ya. Vallahi.
Çok önemli. 3 yıldız.
Avrupa maçı mı?
Aynen.
En büyük Fener, başka büyük yok. Hani ben de Fenerliyim, baban da.
Evet.
İkimiz de tek hain Sevim.
Geleyim mi oraya? Gidiyor musun?
Evet, o Galatasaraylıydı.
Galatasaray kazandı biz.
Bu ne? Çok güzel.
Balon mu tepeceksiniz?
Vallahi bilmiyorum aşkım ben de.
Al bakayım git oradan da.
Gamze hiç bahsetmedi böyle şeylerden. Gamze yukarıda. Çok güzel ya. Bunu arkaya gelmesi gerekiyor.
Ha. Yok yok, arkada da var. Evet oldu.
Böyle havada duruyor.
Ya o işte süsü ya. Tamam güzel güzel. Al. <laughs>
Böyle mi takacağım?
Hayır. Tamam öyle tak ya, bir şey yok. Tam oldu ha.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Haydi kızlar kınaya, saf durumu ortaya. Gelin hanım geliyor, oynayın doya doya. Şekerler havaya, aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana.
Gelin hanım elini açmamış efendim. Yetkililere duyurulur diyoruz.
Ay, çıktık arkadaşlar, bitti. Gidiyoruz artık. Kapanış oldu çünkü. Kına yakıldı falan. Oldu bitti yani.
Aynen aynen. Çok güzel oldu ama.
Evet, çok güzeldi.
Kardeşimin düğünü.
Kankimin düğünü. Allah mutlu etsin inşallah.
Allah mesut etsin, mutlu etsin.
Evet, artık evde görüşürüz. Eve geldik sonunda. Ay, çok yoruldum.
Ya. Hı?
Ayaklarım ağrıyor anne iş.
Ya sen tabii topuklu giydin. Benim bağrım pek.
Videonun kalitesi nasıl çıkıyor arkadaşlar bilmiyorum. Telefona geçti. Kendi kameramın şarjı bitmişti. Onu şarja taktım. Üstümü değiştirdim. Annemle ikimiz Ares'i indirdik. Şimdi yukarı çıktık. Daha yenice oturdum. Makyajımı temizleyeceğim şimdi. Birazdan beraber temizleriz.
Evet.
Bayağıdır mutfakta çekim yapmıyordum.
Vallahi.
Aynen.
Biraz mutfakta dağınık olabilir arkadaşlar.
Evet. Çünkü hazırlanıp hemen çıktık.
Yani bugün yemeği yiyip hemen çıktık ya. Makineye yerleştiririz.
Evet, makine yerleştiririz ya. Ne olacak ki? Aşkım benim o.
Ares'im var benim. Bak.
Aşkım benim o.
Ares'im var.
Aşkım. Aşkım benim o. Onu çok gösteremiyorum ben bu aralar.
Evet. Yalaka.
Ya yerim ben onu.
Yalaka bu yalaka. Aa.
Aşkım.
Hmm.
<laughs> Çok tatlı ya.
<laughs> Evet.
Böyle sarılabiliriz saatlerce biz onunla.
Evet çok tatlı.
Evet.
Ares'im benim.
Aşkım, aşkım. <laughs> Ağza bak ağza. O ne o? Tipine ölürüm senin.
Anne. Biz ne gördük dışarıda Ares?
<laughs>
Neydi Ares o?
Öcü gördük.
Öcü müydü? Ares. Siyah birisiydi değil mi Ares? Korktun değil mi sen de? Benim oğlum da korktu.
Ay korktu o da. Ay vallahi ayaklarımı çömelemiyorum yere.
Ah, canım oğlum benim. Senin oturuşunu yerim.
Allah.
Allah.
Kafa gitti, telefona çarptı kafası.
Yok bir şey olmaz. Adam bu.
Telefona düşüreceğim.
Dikkat et anneciğim.
Ay çok sarsılmasını da istemiyorum. Önce şu takıları bir çıkaralım, küpeleri. Küpelerden kurtuldum. Şöyle koysam. Oldu bence. Aa, bu açıyı sevdim. Şu şöyle çıkıyor. Ama diğerleri tırnak da var şimdi. Ben de nasıl çıkacak bilmiyorum. Ama kına çok iyi değil miydi ya? Ben çok beğendim. Size tabii çekemediğim yerler vardı arkadaşlar ama muhteşemdi. Yani bir bütün haliyle çok güzeldi kına gecesi. Şimdi makyaj temizleyelim. Bu da bitiyor ha, az kaldı. Yeni bir şey alacağım. Önerdiğiniz makyaj temizleme suyu var mı? Hep ben mi önereceğim? Siz de söyleyin biraz bana. Varsa şöyle güzel beğendiğiniz, kullandığınız karma ciltler için özellikle alırım yani. Ruj kalmamış zaten. Rujdan eser yok. Şu lekelerim Çıkmıyor arkadaşlar. Lekeler kaldı. Evet, çıkardım ve kurtuldum şu an. Bugün böyle bir gündü. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki bildirim çanını açarsanız da beni çok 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 mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video dediğim Rabia'nın düğün videosunda. O da yine benimle hazırlanın tarzında olacak. Bu sıra çok sık geliyor. Haberiniz olsun. <laughs> Görüşürüz. İyi geceler diliyorum. Yatanlara, yeni kalkanlara da buradan günaydınlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Öptüm.